Merhaba, hoş geldin.
Sağ olasın Oktay. Bizi çağırmışsın. Bizlik bir şey mi var?
Yanlış bir şey yapmayalım. Yanlış anlaşılma olmasın diye burada olmanızı istedim. Yoksa zaten biz devlet adına gerekeni yapacağız.
Abi ne oluyor? Devlete hizmetin karşılığı bu mu yani?
Sen karışma Sefer.
Sen karışma deniyorsa karışma. Haddini bil. Devletin olduğu yerde, Polat Alemdar'ın isminin söylendiği yerde senin gibi adamlara susmak düşer. Abi yaptıklarınızın karşılığını devlete canınızı emanet ederek veriyor.
Bir süre burada misafirimiz olacaksınız.
Eyvallah. Polat'ın bizim için bir çıkar yol aradığı aşikar.
Abinin operasyonu bittiğinde füzelerin sizden devletin baskınıyla alındığı söylenecek. Ancak şu anda mevzunun tamamen gizli kalması gerekiyor.
Bizden yana tamamdır. Can çıkar, laf çıkmaz.
Ama bu arkadaşım bir de devleti maden meselesinde dolandırma durumu var. Ben ayağıma kadar gelmişken onu nasıl görmezden geleyim?
Oktay kardeşim, biz sana kanunsuz bir iş mi yap dedik? Hukuk neyi gerektiriyorsa onu yapın. Hesaplansın. Sonra da cezalarını ödesinler. Sonuçta yetimin öksüzün hakkı var.
Bu malzemeyle burada Sabri Bey'i tutarım da. Bunu ne yapalım Erhan?
Salın gitsin gülüm. Ceza uzun sürerse temiz çamaşır getirir abisine.
Sefer. Hadi sen çık. Haber ver eşe dosta. Telaş etmesinler.
Sen nasıl münasip gördüysen abi.